Floransa'nın bitişini anlatamadım. O yüzden onu kapatmak istiyorum. Biz gece etrafta gezdik. Ondan sonra bize bir tane adam dükkanını aldı. Ondan sonra bize Türkçe şarkı açtı falan vesaire. Oturmamıza izin verdi daha güvenli olsun diye. Turist bir adam. Şehre kadar açık bir dükkana gittik. Daha sonra orada bir tane kızla tanıştık böyle gezgin. Böyle gönüllü işler yapan vesaire. Ondan sonra bu sefer oradan çıktık. Flixbus'a geldik. Ama orada biraz aksilikler çıktı. Biz meğerse bir ay sonrasına bilet almışız. Ama yani burada customer service'le falan konuşup vesaire derken çok da sorun etmediler. Bizi aldılar otobüse. Güzelce uyuduk. Şu an Venedik'e geldik. Floransa güzeldi ama çok hızlı geçti yani. Hepiniz Venedik'e hoş geldiniz. Uzun bir yolculuktan sonra ve luggage store'umuzu bulduktan sonra buradayız. Yiyecek bir şeyler bakacağız şimdi. Ben haritaya bakıyordum, Allah kahretmesin.
It's not have it. The other one also didn't have.
Cheers yapalım. Bismillah. <laughs> She said cheers. Two, three. Galiba başıma güneş geçti. Kusmaya yakın, ölüme daha yakınım. Kafamın üstü yanıyor. Ya çok yedim ya, yani gerçekten güneşten bir şey oldu. Çünkü kafam da yanıyor, midem de yanıyor. Şuradayız. Şuna gelene kadar canımdan oldum. Ama güzeldi, buna değer.
Venedik sokaklarında yürüyoruz. Benim için çok garip bir iki saat geçti. Çünkü bulduğum her şeyi yiyip içtiğim için koca bir pizza yedim. Aperol Spritz bir şey içtim işte ya aman. Ondan sonra bir yarım şişe soğuk su içtim. Üzerine slush içtim. Slush'ın sonuna doğru bayılacak gibi oldum. Bir yirmi dakika uyuduk Grant'la kafa kafaya verdik. Sonra adam bizi kaldırdı. <laughs> Sokakta. Ama ne yapalım, ölüyoruz yani. Hem sıcak hem de bir sürü şey içtik. En sonunda kendime gelmeye çalışmam olmadı.
Dur ya.
Şu an size dünyanın en ilginç süpermarketlerinden birine getireceğiz. Bakın iskelede bir süpermarket. Mükemmel. Videoyu sonradan inanmazsan diye çekiyorum. Sen şu anda Venedik'tesin. Evet, Venedik'tesin. Buraları gezdin. Gördün ve burada sıkıldın galiba. Ama sıkılma sebebim başka da olabilir. Ama yani altı yaşındayken kurduğun hayali gerçekleştiriyorsun. Gerçekçi değil, değil mi? Ama öyle. Gerçek.
Prossima stazione. Tronchetto. Fine corsa. Next stop, Tronchetto. Last station.
Şimdi kafeye yürüyorum. Çok yorgunum ama çok yorgunum.